Beş çekim bir.
Sayın sürücü, lütfen farlarınızı yakınız. Geçişler bulunmaktadır.
Abi radyoda, ben radyo dinliyorum.
Sol tarafta her elli metrede bir yangınla mücadele dolapları vardır.
Radyo galiba bağlandı tünele.
Tünelin tamamı kameralarla sürekli olarak izlenmekte ve kaydedilmektedir.
Partiye gidiyorum. Nereye gideceğim? Şu gömleği bana hatırlatabilir misin? Üste de jean ceket attım. Üstüne jean ceket attım. Üste de jean ceket attım. Jean göm... Ya ceket nereden çıkıyor ya? Takıldık oraya, görüyorsun değil mi? <laughs> Pardon tekrar. Altta jean, altta jean'in kralı, altta jean'in kralı var. <laughs>
Tekrar iki.
Bir gece vaktiydi, sevenim başka. Ta geçti yalanlarla. Alo. Aa. Aha, dinliyor, pardon ya.
Jean ceket. İçime... Ay. Um, can I continue this part? İçine beyaz askılı tişört. İçine beyaz askılı tişört. İçine beyaz askılı tişört. Okay. Bir arkadaşımın. Oh my god, what's going on? Doğum günü. Bir arkadaşımın. Ne giydim? Jean short, jean ceket, içine beyaz askılı tişört, elde jean çanta. Ne şakası? Trendi bu kızım. Artık böyle.
Vay. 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 Çantaya bak. Vay.
Çantaya bak. Sizdeki bu çanta merakı nereden geliyor Kıvanç Bey oğlum?